Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepiniz gençler, sizlerle birlikte 2023-2024 eğitim öğretim yılı 11. sınıf tarih dersinin 1. dönem 2. yazılıyla alakalı ne yapacağız sevgili gençler? Sizlerle birlikte çalışma yapacağız. Toplamda 10 adet sorumuz olacak. Her biri karşınıza sınavda ne yapabilir? Sevgili gençler çıkabilir. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla ne yapmış olalım? Başlamış olalım. Osmanlı Devleti'nde ilk geçici elçilikler ile ilk daimi elçilikler sırasıyla hangi padişahlar döneminde açılmıştır diye sorduk sevgili gençler. Şimdi Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz ki artık 18. yüzyılda yönünü batıya çevirecek birazcık Osmanlı Devleti. Bu dönemde 3. Ahmet döneminde ilk geçici elçilikler açılıyor sevgili gençler. 3. Ahmet döneminde. 3. Selim döneminde ise sevgili gençler ilk daimi elçilikler açılmış olacaktır. Akademik kaynaklar ile MEB'in kitabı sevgili gençler ilk geçici elçilik noktasında birazcık çelişiyor. Çelişen taraf şu: 3. Ahmet döneminde açılıyor, hemfikiriz ama ilk geçici elçilik nereye açıldı noktasından MEB'in kitabıyla akademik kaynaklar burada çelişiyor. Akademik kaynaklar diyor ki Viyana'ya açıldı. Giden kişi İbrahim Paşa. MEB'in kitabına göre ise Paris'e açıldı diyor ve giden kişi 28 Mehmet Çelebi'dir diyor. Bu noktada tabii ki de biz akademik kaynakları baz alacağız. 3. Selim döneminde ise ilk daimi elçilik nereye açıldı? Londra'ya açıldı. İlk daimi elçimiz ise Yusuf Agah Efendi olmuş olacak. Geldik bir diğer sorumuza. 1718-1730 arası dönem olan Lale Devri ile ilgili verilen sorularda boş bırakılan yerlere uygun cevapları yazınız diye ne yaptık sevgili gençler? Sormuş olduk. Dönemin padişahı kimdi? Sevgili gençler hatırlayalım. 3. Ahmet'ti. Yazalım hemen. 3. Ahmet. Lale Devri tabirini ilk kullanan sevgili gençler unutmayalım, Yahya Kemal Beyatlı'dır. Yahya Kemal Beyatlı bu tabiri ilk kez kullanan isimdir. Dönemin sadrazamı kimdi? Hatırlayalım. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Sevgili gençler dönemin sadrazamıydı. Dönemin ünlü şairi kimdir? Dönemin ünlü şairi Nedim'dir. Sevgili gençler dönemin ünlü minyatürcüsü kimdi? Bu isim ise kimdi sevgili gençler? Levni olarak karşımıza çıkıyor. Geldik üçüncü sorumuza.
Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda Safevilerle yani İran'la yaptığı anlaşmalardan iki tanesini yazın dedik. Burada Ferhat Paşa Anlaşması'nı alamayız sevgili gençler. Çünkü o 16. yüzyıldadır. 17. yüzyılda Nasuh Paşa, Serav ve Kasr-ı Şirin anlaşmalarını sayabiliriz. Ben yazıyorum sevgili gençler. İki tanesini sorduğumuz için. 1618 Serav Antlaşması ile 1639 Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı ne yapabiliriz? Sayabiliriz. Sevgili gençler. Buraya yazmış olalım. Şöyle şuraya da i'yi koyalım. Evet, bu iki anlaşma buydu. Geldik 4'e. Osmanlı Devleti'nin 2. Viyana kuşatmasında başarısız olmasının nedenlerinden iki tanesini yazınız. Sevgili gençler, 2. Viyana kuşatmasında biliyorsunuz ki ilk başta Avusturya ile yapıyorduk savaşı. Ardından Kutsal İttifak Devletleri dediğimiz devletler de Avusturya'ya yardıma geliyorlardı. Ve Osmanlı iki ateş arasında kalıyordu. Yenilmemizin birinci sebebi bunu sayabiliriz. İkinci sebep olarak hafif toplar götürüyoruz biliyorsunuz ki Viyana'ya. Bir de kış şartları sevgili gençler. Tuna Nehri'nin ötesi bataklık olduğu için birazcık burada zorlanacak Osmanlı ordusu. Üçüncü olarak Merzifonlu'nun birazcık saçma sapan totemleri var sevgili gençler. Bu noktada. Dördüncü olarak yine Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın Viyana kalesinin surlarını sevgili gençler yağmalamak istememesi, şehri yağmalamadan teslim almak istemesi yine bu noktada Osmanlı ordusunu birazcık geç ne yaptı? Bu noktada geç kaldı Osmanlı. Bunları ne yapabiliriz? Sayabiliriz. Başarısız olmamızın sebeplerini. İlk olarak ben yazayım. Sevgili gençler, ne diyelim? Hafif toplar götüren Osmanlı'nın ateş gücü bakımından düşmanın gerisinde kalması birinci neden olarak sayılabilir. İkinci neden ise Kutsal İttifak devletleri, hatırlayınız Kutsal İttifak devletlerini sevgili gençler. Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan ve Malta'yı sayabiliriz bunların arasında. Kutsal İttifak devletlerinin Avusturya'ya yardıma gelmesiyle, Osmanlı'nın iki ateş arasında kalmasını ne yapabiliriz? Sayabiliriz.
Beşinci sorumuza geldik. Yeni Çağ Avrupa'sında ortaya çıkan mezheplerden üçünü yazın ve hangi devletlerde ortaya çıktığını belirtin diye sorduk. Biliyorsunuz ki sevgili gençler bu dönemde özellikle reform döneminde reform savaşları yapılacak. Din savaşları bu dönemde Protestan mezhebi ortaya çıkacak sevgili gençler. Martin Luther öncülüğünde. Almanya'da çıkıyor bu. Kalvinizm mezhebi sevgili gençler Fransa'da çıkacak. Nantes Fermanı'yla kabul edilecek. Anglikanizm mezhebi ise sevgili gençler İngiltere'de çıkmış olacak. Bir de Presbiteryenlik var İskoçya'da. Bunu da ekstra olarak söylemiş olalım. Geldik 6. sorumuza. Kadırga ve kalyon nedir açıklayınız. Sevgili gençler, kadırga dediğimiz kürekli gemilere verilen isimdir. Kalyon ise yelkenli gemilere verilen isimdir. Bunu yazmış olalım. Kadırga sevgili gençler, kadırga kürekli gemilere verilen addır diyelim. Kalyon ise sevgili gençler yelkenli gemilere verilen addır. Kalyon da sevgili gençler savaş gemisi olarak da kullanılıyor yüzyılda. İçerisine silah teçhizatı da koyabiliyorlar. Geldik 7. sorumuza. 1700 yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan İstanbul Antlaşması'nı Rusya açısından değerlendiriniz. Sevgili gençler, bu anlaşmayla biliyorsunuz ki Ruslara Azak Kalesi veriliyor ve böylece Ruslar da Karadeniz'e inmede bir üs elde etmiş oluyor. Bu sorduğumuz soru da aynı zamanda 2022 AYT sınavında çıkmıştı. Cevap olarak yazalım. Bu antlaşma ile Ruslara Azak Kalesi verilmiş. Böylece sevgili gençler Ruslar Karadeniz'e inmede bir üs elde etmiştir diyebiliriz buna da. Rönesans nedir? Nerede, nasıl ortaya çıkmıştır? Açıklayınız. Sevgili gençler, Rönesans biliyorsunuz ki İtalya'da ortaya çıkmıştır. Bilim, güzel sanatlar, edebiyat alanlarında yaşanan gelişmelerle ortaya çıkan yeniden doğuş hareketidir. Yeniden doğuş anlamına geliyordu biliyorsunuz ki. Bunu yazmış olalım. Rönesans İtalya'da bilim, güzel sanatlar ve edebiyat alanlarında yaşanan gelişmelerle ortaya çıkan yeniden doğuş neyi diyebiliriz? Hareketidir diyebiliriz sevgili gençler. 9'a geldik. Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyıl ıslahatları ile 18. yüzyıl ıslahatları arasındaki farklardan bir tanesini yazınız. Sevgili gençler, Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki 17. yüzyıl ıslahatlarında Avrupa etkisi görülmüyor.
18. yüzyıla baktığımız zaman ise 18. yüzyıl ıslahatlarında da Avrupa etkisi görülmektedir. Bu farkı yazalım şimdi. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda, 17. yüzyıl ıslahatlarında diyelim, Avrupa etkisi gözükmezken sevgili gençler, 18. yüzyıl ıslahatlarında ise Avrupa etkisi görülmektedir diyebiliriz. Farklardan bir tanesi bu. Geldik son sorumuza. Yeni Çağ Avrupa'sında 1618-1648 yılları arasında meydana gelen 30 yıl savaşlarını bitiren anlaşma nedir yazınız diye sorduk. Bu anlaşmanın adı biliyorsunuz ki sevgili gençler nedir? Westfalia anlaşmasıdır. Bunu ne yapalım yazmış olalım sevgili gençler. Ya da Türkçe okunuşu Westfalia sevgili gençler diye ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet, toplamda 10 adet sorumuzla birlikte sevgili gençler sınavımızı bitirmiş bulunmaktayız. İnşallah sizlere katkı sağlar bu sınavımız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle noktalamak istiyorum sevgili gençler. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Her birimiz tarihimizi sevmeliyiz, sevdirmeliyiz. Bu yönde çalışmamız lazım. Tarihimizi güzelce bilmemiz lazım. Sevgili gençler, tarihini bilmeyen milletler biliyorsunuz ki yok olmaya mahkumdur. Bizler tarihimizi, atalarımızın ne yaptıklarını, yaptığı doğruları, yanlışları hepsini bilmemiz lazım. Bilerek de geleceğimize ne yapabiliriz? Yön verebiliriz sevgili gençler. Sınavınıza size sonsuz başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz 100 tam puan alırsınız sevgili gençler. Bir sonraki sınav provamızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın gençler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.